Türk'ten Murat Bardakçı'nın köşesiyle devam edelim turumuza. Şair sözü mü? Elbette yalandır demiş Murat Bardakçı. Daha önceleri Müslüman olmayan Türk de olamaz diyen şair şimdi de namaz kılmayan Türk olmaz buyurmuş. İsmet Özel'in tartışma yaratan son kerametinden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Bundan dört beş sene kadar önceydi İsmet Bey'le televizyonda bir haber programına katılmıştık. Müslüman olmayanın Türk de olamayacağı sözünü o programda söylemiş. Türklerin Müslüman olmaya zorlanmadıkları, İslamiyet'i sekizinci asırdan itibaren koşa koşa, gönül rahatlığıyla ve sadece kendi arzularıyla kabul ettikleri vecizesini, vecizesini de tarihlere yine o programda nakşedivermişti. Şairin bu iddiaları şayet ahirete kadar yansımışsa Kuteybe bin Müslim'in o gün kahkahalarla güldüğüne emindim. İsmet Bey aradan geçen bu kadar sene içinde anlaşıldığı kadarıyla milletin ve imanın sınırlarını daha da daraltmış, eskiden Türklükle Müslümanlığı aynı ayarda tutarken şimdi dinin bütününün değil ibadetin gereklerinin daha ağır basmasına karar vermiş ve milliyeti yani Türk olmayı artık namaz kılmakla eşleştirmiş. Böyle giderse birkaç sene sonra daha da bir ayrıntıya inecek ve Türklük şartı olarak namazı yahut orucu da bir yana bırakıp Ettehiyyatü'yü biliyor musun, Sübhaneke'yi okuyor musun, bilmiyorsan ve okumuyorsan Türk falan değilsin, halis muhlis Apaçisin yahut Afrika'nın Zulularındansın buyuracak. Şair, dua edelim de bu kadarla kalsın. Ya bir de Türk olmak için günde kırk bin estağfirullah'la doksan dokuz bin ismi celal çekmek lazımdır buyuracak olsa ne yapacağız? Din ve milliyet meselesine İsmet Bey'in mantığıyla baktığımızda ortaya çıkan ve şimdiye kadar kimselerin fark etmediği hakikatlerden bazılarını şöyle ard arda bir sıralayıverelim. Hurufumuz, harflerimiz Yunanice, Türkçe meram eyleriz deyip Türkçe asırlar boyunca Yunan harfleriyle yazan ama Yunanca bilmeyip sadece Türkçe konuşan Karamanlılar, yani Hristiyan Ortodoks Kürtler, Türkler zannettiğimiz gibi Türk falan değil, çekik gözlü Japonlardanmışlar. Karadeniz'in batısında ve Polonya'da yaşayan ve bizler gibi aynı Türkçeyi konuşan Musevi Türkler yani Karaylar mı? Hindistan'ın Rajistan taraflarındaki bir kabilenin mensuplarıymış. Karadeniz'in oralara meğerse çok sonraları gitmişlermiş. Sibirya'da eski gök tanrı dinini hala muhafaza eden Türk boylarından mı bahis buyuruyorsunuz? Türk olmalarını bir tarafa bırakın. Dünyalı bile değillermiş. Venüs'ten ışınlanmışlarmış. Artık milyonlarca Alevi vatandaşımızın asırlar boyunca dünya kadar şatiyat yazmış olan Alevi ve Bektaşi şairlerimizin hele duvara karşı secde etmek bizde ne hacet, bizim namazımızda Allah imamımızdır diyen Bahriyeli Ahmet Edip'in yani Harabi Baba'nın milliyetlerini ise hiç sormayın. Milliyet meselesinin içine din kavramını katmakla hayali hakikat zannet, hayali hakikat zannetmek arasında hiç fark yoktur.
Müslüman olmayan Türk olmaz yahut namaz kılmayan Türk değildir gibisinden tuhaflıklar aklı ve mantığı milliyeti hanesinde İslam yazan belgelerin kullanıldığı bundan asırlar öncesine götürmekten ibaret bir işgüzarlıktır. Üstelik sadece işgüzarlık değil, zarar verebilecek derecede bir garabettir. Bu sözleri şair İsmet Özel değil de bir başkası söylemiş olsaydı heyecana ve telaşa kapılmamız, hatta bu Müslüman metre ve Türkolitre cinsinden ölçüp biçmelere şiddetle karşı çıkıp tedbir bile almamız gerekirdi ama meraklanmayın, hiç lüzumu yok. Zira İsmet Bey'in söylediklerini ciddiye almanın bir gereğinin bulunmadığını meslektaşları, yani başka şairler de söylüyor. Mesela Razi, sermaye-i şairan tükenmez, dünya tükenir, yalan tükenmez diyor. Fuzuli de aldanma ki şair sözü elbette yalandır buyuruyor, diyor Gazete Habertürk'ten Murat Bardakçı.